Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ateş ve Su oynayacağız. Yanımda tabii ki de dur, sesini kısayım. Ve yanımda tabii ki kardeşim var. Kardeşim adı Berat. Onun da kanalına alttaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Kardeşim adı bu arada Berat. Kardeş ben su, kardeşim Ateş.
İki kere diye söylüyor. İki kere.
Şimdi
Aa, sen geç.
sen gideceksin. Ne zıplıyorsun mal?
Hoppa.
Mal çocuk ateşte zıplıyor ya. Oh mis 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 mis.
<coughs>
Hadi.
Kim gidiyor?
Sen gidiyorsun.
Aa, hadi. Zıngıt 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 zıngıt.
Hayır lan, ikimiz geçebiliyoruz oradan mal. Ben gideceğim orada.
Tamam sen git git.
Bu arada arkadaşlar daha çok böyle daha çok tarayıcı oyunu serisi videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın.
<laughs> Çok geç. Oradaki düğmeye bas. Ben geleceğim. Hoppa. He, o.
Evet, oynuyorsun.
<laughs> Evet. Çünkü konuşasım gelmiyor benim.
Fazla sessizlik olabilir. Bazen de arkadan ses gelebilir.
Onu ben alıyorum. <laughs>
Evet, birinci bölümü bitirdik. Ve aldık.
İkimiz de dört.
Sen aşağıdan, ben yukarıdan.
Ben yukarıdan sen aşağıdan. Lan!
Mal! Zıplamıyor ya. Arkadaşlar vallahi Berat mal. Zıplasana mal, kendi ileri gidiyor, zıplamıyor ya. <laughs> Nerede?
İlk önce sen gel. Hay. Ben lavım çünkü. O yüzden ateşten gidiyor.
Sen git, ben gideceğim. <laughs>
Ay.
Oyun biraz kasıyor olabilir.
Kapandı.
Mal kafamda kapatıyor.
Acı geliyor.
Aa!
Ay, en son zorlandığımız yer Berat'la bura bizim.
Bir de kasıyor. <laughs> Ben burayı çok güzel yapıyorum.
Anam. İlk sen geç.
Bir kaçın sen yana koy. Şöyle. Lan.
Ay benim.
Bu arada abi oynamıyor şu anda. Ben burayı yapıyorum. Yaptım şu anda.
Evet, ben de geldim. Ama bura dike döndü.
<laughs> Benim zıplamam çok güzeldir.
Dur, o düzelir.
O yüzden. Hoppala hoppala zıplıyor. Şu an ben döndüm.
Allahu Ekber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl zıpladım ya. Yani dünyanın en güzel zıplayan adamı öyle zıplayamaz. Acıydı.
<laughs> Oh tamam.
Uçuyorum ben, uçuyorum. Dur la. Sen geç. Bu sefer.
Niye?
La gel la. Daha buraya zıplamaya. Ne çok güzel zıplarım diye buraya zıplamıyor. Hadi sen ya. Zıplıyorum. Onu almak için zıplanmaz.
Hadi ya, yavşaklar. Bir inekleri kovalamıyorsunuz. Gari kocaman insanız ya. <laughs> Tembeller.
Bu arada arkadaşlar 10 dakikaya falan gelince videoyu bitireceğim.
İkinci levelde bitti. <clears throat> 3.
3'ü geçtik.
Ha, ben burayı çok seviyorum. Zıgı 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 zıgı.
Hadi birer bardak çay için ekmek yağlarsın. Öğlen karnı yersin. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu level benim en sevdiğim level.
Sanki ben seviyorum. Burada püfleyecekler bizi. <laughs>
Bence herkes kendi yerine geçsin. Çünkü kristal almaya kalmak şimdi öyle kendimizi kurtaramayız biz.
<laughs> Ben lava gittim. Lan benim önüme bir tuş takıldı.
Aman ne geliyorsun buraya?
Ya ne yapayım, önüme tuş takıldı ya.
Duş niye mi takıyor bana? Mal çocuk işte.
Bu leveli de geçti. Kaçıncı leveli geçtik? İkimiz de 10 topladık. Dördüncü level. <coughs>
Üstüne çık.
Ha ha ha. Ben gidiyorum. <laughs> Ulan ben yukarı kalkamıyorum. Zor zor kalkıyorum. Ya burası çok zor ya. Sen çabucak gidivereceksin orada şöyle şöyle dolaşıp. Lan. Şu kristali alayım mı?
Ben sana onun kapısını açacağım. Aşağı inme de Hasan. Yukarıdaki mor kapıyı ben sana açıvereceğim. Aa, takıldım ben de burada.
Bunlar orada kaldı.
Leveli ben bir resetleyelim Allah aşkına. Durun ya. Yanlış yer açıldı.
Ne oldu? Heh.
Yanlış yer açıldı. Şöyle ekranımızı
<coughs> Arkadaşlar bu arada ben hastayım.
şöyle yukarı getirdim diyeceğim, tamam. Şöyle.
Red Star.
Ne red start? Red start mı yazıyor orada?
Red.
Vallahi arkadaşlar Berat mal. Nedenini söyleyeyim, ikinci sınıfa gidiyor. Mal olursa.
Sen 5'e gidiyorsun. Aramızda 4 yaş fark var.
Aman aşağı inme.
Ben 7 yaşındayım. Sen 10.
Bir.
1. Ya abi. Çıkamıyordum ya.
Anan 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 anan.
Hadi bana mor kapıyı aç.
Anan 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 anan. Dur lan. Şöyle kendim zıplayıyorum hemen kutuyu açtık.
Lan. Point almadı. Kristal. Lan.
<laughs>
Ay. Heh, tamam.
Geliyorum abi. Ama ben şu ikinci yere düşeceğim. Yok, birinci.
Arkadaşlar bu leveli bitirelim, videomuzu burada noktalayacağız. Çünkü sabah çekiyoruz. Kahvaltımızı daha yapmadık. Allah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar da bizden. Bugün bir video daha gelebilir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İyi.